Sadece on sekiz yaşında olan Isabella Guzman, öyle vahşi bir suç işledi ki tüm dünyayı şoke etti ve viral bir sansasyona dönüştü. Ama asıl hikaye mi? Düşündüğünüzden bile daha karanlık. iki bin on üç yılında Isabella'nın annesi Eunmi Ho ile olan sorunlu ilişkisi bir kırılma noktasına ulaştı. Hararetli bir tartışmanın ardından Isabella, annesine tüyler ürpertici bir e-posta gönderdi. "Bunun bedelini ödeyeceksin." Sadece birkaç saat sonra akıl almaz bir şey oldu. Isabella, Colorado'nun Aurora kentindeki evlerinde annesini yetmişten fazla kez bıçakladı. Ama manşetlere çıkan şey sadece suç değildi. İnsanların akıl sağlığını sorgulamasına neden olan şey, mahkemede attığı o ürpertici sırıtışıydı. İşte işin püf noktası. Isabella sıradan bir suçlu olarak yargılanmadı. Psikiyatristler onun şiddetli şizofreni hastası olduğunu ve eylemlerinin kafasındaki sesler tarafından etkilendiğine inandığını ortaya çıkardı. Mahkeme onu akıl hastalığı nedeniyle suçsuz buldu ve Isabella hapishaneye değil, bir psikiyatri hastanesine gönderildi. Isabella'nın hikayesi, akıl sağlığı ile suç arasındaki karmaşık bağın ürpertici bir hatırlatıcısıdır. Peki, Isabella şimdi nerede? Adaletin yerini bulduğunu düşünüyor musunuz? Yorumlarda bize bildirin.